Welcome back, Queen Serena.
Anneciğim.
Consider us your humble servants. Because if looks could kill, we wouldn't want to be Dan Humphrey.
Ay anneciğim günaydın.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Dur ışığını yakalım. Günaydın.
Benim video çekmem lazım.
Ay. <laughs> Günaydın anneciğim. Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Bugün okulun ilk günü. Çok enerjik kalktığını gördüm. Erken yattın çünkü, değil mi? Tamam.
11'de yattım.
Annem ben ablanı kaldırayım şimdi.
Ben de video çekeyim anne, tripodu getirsene.
Saçlarını mı? Tamam oldu. Hadi bakalım. Bu arada Eflin Ela Zeybek nokta alt tire Instagram'dan Eflin'i mutlaka takip edin. Şu anda Instagram için Reels'ını yapıyor Eflin. Boyu aynı mıydı annem? Başlangıç boyu tripodunun.
Evet. <laughs> Ay.
Aynı değilse şey yapabilirsin, değiştirebilirsin. Tuana'yı uyandıralım. Tuana. Hadi kalk anneciğim. Kalkmadın mı bugün? Ders için kalkmadın mı?
Anne.
Efendim?
Sonra derslerde uyuyacaktım.
Anlamadım. Ay neyse şu ışığı yakalım arkadaşlar be. Tuana günaydın anneciğim. Kalkmadın herhalde değil mi?
Anne saat kaç şu an?
Saat 8.
Daha benim alarmım çalmadı anne.
Alarmın çalmamıştır. E sen onu demiyorum.
8'e kurdum.
Tamam sen kalktın yattın mı?
Hı.
Sen çalıştın mı?
Hayır. Kalktım, geri yattım.
Sabahları yapamıyorsun o zaman değil mi? Hadi günaydın, sabah oldu. Bugün okulun ilk günü. Uyan Tuana uyan. <laughs> Okulun ilk günü. Hadi bakalım. Ay yastıkları devirdik. Arkadaşlar şöyle masasını Tuana'nın bir göstereyim. Tuana aslında ders çalışmayı planlıyordu normalde. Bugün sabah. Arkadaşını aradı mı Tuana? O kalktı o zaman. Çalıştı.
Ya anne.
Heh.
Derslerde uyumayayım diye okulun ilk günü diye.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım fırla. Sen bugün o zaman gündüz o çalışmanı yapacaksın değil mi? Akşam okuldan gelince. Tamam. Efendim Eflin. Geldim. Ay çok güzel olmuş. Dağıttın mı?
Evet, videomu çektim.
Çektin mi? Ama videonu da bence dağıt, birazcık daha çekmelisin. İşte video da dağıt, aç. Şöyle videoda iyice dağıt, göster. Arkadaşlar dediğim gibi Eflin'in Instagram adresini mutlaka takibe alın. Hadi bakalım.
Şimdi ben giyineceğim.
Evet giyinelim. Hazırlanalım. <laughs> Hadi kalk bak. Saçların çok güzel olmuş Eflin. Çok tatlış olmuşsun. <laughs> Hazırsak giyineceğiz şimdi arkadaşlar. Bugün beden dersi var Eflin'in herhalde. O yüzden okul formalarını değil de normal beden kıyafetleri giyecekmiş. Hazırsak 1, 2, 3, çuf. Tuana kalkmış, lavaboya gitmiş. O da giyinecek şimdi, hazırlanacak. Sizler kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Yorumlara yazın. Bugün okulun ilk günü. <laughs> Nasıl uyandınız? <laughs> Kolay uyandınız mı merak ediyorum. Biz zor uyandık ya sabahtan şimdi. Lavinia da burada bu arada. Bakın Eflin'i izliyor şu anda. Eflin de arkadaşıyla konuşuyor. Duymadık.
Nerede?
Tuana'nın ağzında lastik var sanırım arkadaşlar bu arada.
Ay.
Anneciğim kamerayı sana bırakıp bir Tuana'ya gitsem olur mu Eflin'e? Eflin çağırıyor. Bir Tuana giyinmeye başladı herhalde değil mi annem?
Evet.
Ağzında lastik var, çok ağzı açılmıyor şu anda.
Çok acıyor.
<laughs> Ben bir Eflin'in yanına gidip geleyim.
Çok acıyor.
Ama o açacak ki damağın düzelecek. Evet Eflin'cim, giyindin mi? Çok güzel olmuş saçlar.
Kirpimi kıvırdım.
Saçlar konuşuyor. Saçlar şekil, önümden çekil.
Teşekkür ederim. Bir dakika. Şimdi lip balm süreceğim.
Tamam, önce elini yüzünü yıkama.
Doğru.
Tabii ya, bir lavaboya git, elini yüzünü yıka. Hadi bakalım. Biz de Tuana'nın yanına gidelim. Haydi. Gerçekten 10.30'da yatınca ne kadar enerji kalktı.
Çok oldu.
Tuana'nın da. Arkadaşlar Tuana'nın da alarmı kaça kurulmuş? 8'e kurulmuş.
8'e. İnsan saati 8'e.
<laughs> Siz kaçta kalkıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kaçta uyanıyor? Hangi şehirdesiniz? Tabii büyük şehirlerde yaşayanlar çok erken kalkıyor. Niye? Hazırlanıp okula gitmeleri zaman alıyor. Yani belki de 7.30'da evden çıkıyorlar.
Anne onlar yurtta kalıyor falan.
Hayır öyle değil. İstanbul'da yaşayanlar mesela İzmir'de. Sen de daha önce başka bir okulun uzaktı biliyorsun.
Evet.
7.30'da servise biniyordun. Düşünsene. Doğru değil mi? Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Anneciğim. Ya anne.
He.
O da gelsin okula.
<laughs> Hadi giyinin bakalım.
O niye gelmiyor?
Bilemem artık. Hadi bakalım giyinin.
<laughs>
Hadi fıstıklar. Eflin kendine kahvaltısını da hazırlıyor. Anneciğim şeye koyalım. Cama koyma istersen.
Plastik lazım.
Evet onu vereyim ben sana. İçine birkaç tane bir şey koyabilirsin, tamam mı?
Aa.
Sen önce bir çoraplarını giy.
Aynen.
O sırada kahvaltını koyalım, hazırlayalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Tuana önce saçlarıyla başlamış işe.
Sabah sabah saç yapmaktan nefret ediyorum ben ya.
Saçlarını bence düzleştirme. Ensede topuz yap. Sadece önlerini düzleştirici şöyle sür. Ben olsam öyle yapabilirdim mesela.
Ensede hemen topuz yap, bağla çık diye düşünüyorum. Hiç uğraşma.
Sinirlerim oynuyor.
İşte hiç uğraşma bence. Neyse, Tuana saçlarıyla uğraşıyor şu anda. Eflin'e gidelim mi? Kahvaltı için sen de box hazırlayacaksın herhalde. Eflin hazırlıyor şu anda.
Ben kahve yapacağım.
Tamam.
Yok. Tamam. Ben hazırım zaten. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşım beni almaya gelecek. Ben size şey göstermek istedim. Benim bu kombinimi siz nereden aldınız çok sormuşsunuz. Ben bu ikisini de Defacto'dan aldım.
Günaydın.
Günaydın. Babam da burada.
Günaydın.
Sen okula öyle mi gidiyorsun?
Eflin ateş mi?
Evet.
Okul forması?
Güzel abi.
Pazartesi.
Ne alaka?
Beden.
Güzel abi.
Eşofman body.
Ona serbest.
Sonra biraz garip arkadaşlar. Sonra takmayın.
Doğan
<laughs>
ondan böyle hareketler yapması lazım.
Evet, ben hazırım. Bana yıldızlı toka bulmam lazım.
Şeyde vardı yıldız tokalar çekmecende. Bu arada arkadaşlar Eflin masasını yine böyle dağıtmış ama artık okul için masa hazırlanacak anneciğim, tamam mı?
Dün de ama ödev yaparken.
Daha düzenli hale getireceğiz masamızda. Anlaştık mı? Tamam. Evet, yıldızlı tokalarını da takıyor. Bakayım. Şu parçayı da alman gerekiyor muydu? Öndeki. Evet, bugün okul kombini. Bence onu keşke akşamdan bir kenarından dikseydik, değil mi Eflin?
Arkadaşlar bu normalde X small ama yine de ona biraz bol geliyor.
Aynen. Çünkü çok zayıflamış bu ara Eflin. Kremini de sür yüzüne, dağıt, yedir iyice. Yüzünü yıkadın mı bu arada?
Yıkadım.
Tamam. Lavaboya da gittin herhalde.
Lavaboya gitmedim.
Ama tuvalet ihtiyacın da bir git gel sabahtan. Ha, onu dağıt, sen tuvalete bir git, olur mu annem?
Evden çıkarken dağıtırım.
İyice.
Biraz üstünde kalsın.
Tamam, iyice şey oldu. Tamam, önce bir lavabo yap. O sırada ben Tuana'yı bir çekeyim. Tuana giyindi mi? Arkadaşlar bakalım. Ha, Tuana'ya gidemiyorum. Tuana şu an tam giyiniyor. Eflin de lavaboya. Hadi bakalım. Sonra kahvaltı için istediklerini koy, tamam mı?
Koydum ya.
O yok, koy da ilave. Arkadaşlar şimdi Eflin kendisine kahvaltılık alıyor.
3 tane bundan, bir tane de bundan.
Tamam. Dünden almıştık kahvaltılık Eflin'e. Çok seviyor bunları çünkü. Bir tane de ondan. Kapılarını da güzelce kapatalım.
İyice sıkı kapat ve çantana bunu şey olarak koyalım. Yan koyarsan dağılır. Tamam mı annem?
Dik koyacağız.
Dik dediğim böylemesine böyle oturtturacağız. Kitaplar üzerine koyacağım. Hadi bakalım götürelim çantayı. Heh, böyle koyacağız. Bu arada çantasını bir kurcuklayalım Eflin, neler var.
Gelin kucuklayalım.
Hadi gelin. Bu arada çanta temiz olduğu için yatağın üzerine koyabildik arkadaşlar. Normalde okuldan gelince yatağın üzerine koymuyoruz tabii ki.
Şimdi.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
<laughs>
Bak bunu da almış yanına.
Ama beden dersinde oynamak için anne.
Tamam, iyi yapmışsın. Şimdi bunu aşağıya düz olarak koy ki. Koy bakalım.
Evet.
Hadi şeyi koy. Onu koy.
Ha.
Tabii düz olarak koy, dağılmasın. Düz yerleştireceğim onu. Tamam.
Evet.
Ha, şimdi koy üzerine hızlıca diğerlerini.
Şimdi sosyal defterim.
Tamam. Bir ara Eflin çantasını kurcuklarız yine arkadaşlar bir gün.
Anne bu fark ettiysen artık tertemiz kullanıyorum defterimi.
Tabii canım, düzgün kullan defterlerini, temiz temiz kullan. Bu arada kalem.
Bu da özet defteri.
Tamam, kalem, o da güzel. Kalemliğini silmemiş. Bir ara kalemliğini de silelim.
İyi. <laughs> Kalem kutusunu da göstereyim mi kısaca?
Evet, göster bakalım. Evet, kalem kutusu da böyle bu şekilde.
Bu kalemler.
Bir de bakalım bunda neler var.
Oyun o.
Neyse bu özel olsun.
Hayır hayır hayır.
Bunu ay çantamda ne var da göstereceğim.
He tamam.
Çanta hazırlamada göstereceğim. Merak edenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Çanta hazırlamada göstereceğim size bunları.
Zaten şöyle bunun içinde de fosforlu kalemlerim var.
Kalemleri var. Tamam. Çantası hazır Eflin. Harçlık alacaksın herhalde değil mi?
Harçlık.
Tamam. Her şey hazır. Okey.
Tamam.
Arkadaşlara bir çek olur mu? Çantanı hazırlarken vesaire. Şu an ders programına bakıyor Tuana arkadaşlar.
Arkadaşlar üstüm bayağı karışık ama ütülemeyeceğim. Çünkü aşırı derecede üşeniyorum. Bugün de ders programı epey boşmuş gerçekten. Sadece geometri var sanırım. Geometri ve bir ders kimya var. Onun dışında beden, edebiyat ve kulüp dersleri var. Şimdi sadece o yüzden yanıma geometri şeylerini alacağım. Onlar da şuralarda bir yerde olması lazım. Şimdi onu bulmaya çalışıyorum. Buldum. Zor olmadı Allah'tan. Geometriyi alıyorum. Bir de kalemlik alacağım yanıma. Kalemlik de şurada. İçinde zaten kalemlerim, her şeyim gördüğünüz gibi var. Bunu da alıyorum. Ve çantam şaka maka gerçekten hazır oluyor. Üzerime de gri sivit yerine başka sivit giyeceğim şimdi.
Ama küçük bir kombin değişikliğine gitti sanırım.
Bu da biraz dağınık.
<laughs>
O yüzden
Tamam, giy bakalım. Eflin, acele etmiyor musun birazcık aşkım?
Yani Eflin saat daha 8 abla.
Bir şey olmaz.
Ama aşağıda bekleme. O aradı mı seni çıkıyoruz diye?
Evet.
Arkadaşın. Tamam.
O ne? Biliyorsun ya. Kombinimi gösterirken aradı ya.
He, çıkıyoruz mu dedi.
Evet.
Zile basmaz mı geldiğinde?
Evden çıkmıyor muydu Eflin?
Almaya geliyorum dedi.
Tamam, hadi giy bakalım. Kızım.
Bu çocukla bu erken gitme şeyi.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum.
Eflin. <laughs> Ay ne kadar heyecanlı okulun ilk günü. Hadi görüşürüz Eflin'cim. Allah zihin açıklığı versin. İyi dersler. Çok heyecanlı.
Şimdi ufak bir makyaj yapacağım arkadaşlar okul öncesi. Sadece yüzüme kapatıcı mapatıcı hiçbir şey kullanmayacağım. Zaten onu normal dışarı çıkarken <laughs> kullanmak için almıştım Huda'mı. Çok azıcık BB krem süreceğim. Ve de dudaklarıma lip balm, bir de kirpiklerime çok az rimel süreceğim.
Tuana hazırlandı. Bugün etek giymiş, böyle etekli bir kombin yapmış kendisine. Suyun kaynadı ama şimdi servisinde gelmek üzere.
Neredeyse 20 dakikası var.
Nasıl yani? Senin 8.27'de gelmiyor mu servis?
Ne 8.27'si?
Kaçta geliyor? 10 dakikası var.
8.27 Eflin'dir.
Yok, seninkisi 8.27'de geliyordu hep.
Hayır anne. 8.34, 8.35 gibi geliyor.
Tamam neyse o zaman.
Hı.
Çantanı hazırladın herhalde. Sen gösterdin mi çantanı Tuana?
Hı. Hiçbir şey yok ki doğru düzgün.
Evet. O ne Tuana? Bu arada onu da gösterelim arkadaşlara.
Body mist.
Arkadaşlar bakın şunu kullanıyor bu arada Tuana.
Şimdi kahve yapacağız artık. Şükür şu kartı da alalım. Şimdi kahvemizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Kahvesini.
Şöyle 2 kaşık koyacağım. Sonra çok az şeker koyacağım. Şekeri de şimdilik şurada bizim stoklu şekerler oluyordu. Onlardan koyayım. Çok bile. Şimdi birazcık o kahveyi çözeceğiz sıcak suyla.
Ve normal sütle şuradaki şu vanilyalı sütü karıştıracağım. Çünkü bunun aroması gerçekten yüksek. Bu yüzden ondan az da koysanız gayet yeterli oluyor. Ben de o yüzden karıştıracağım. Şimdi birazcık bundan koyacağız. Birazcık da bundan koyacağız. Zaten kokusu da gelmiştir tahmin ediyorum ki. Böyle bir kahvemiz oldu.
Sanki suyu çok koydun Tuana.
Neye?
Suyu çok koydum bunun içine sanki.
Yok ya.
Hani suyu biraz daha az koymak gerek.
O zaman çok süt olur ama.
Şeye de şunlardan al. Yanına istediklerinden. Evet arkadaşlar, kahvesini hazırladı Tuana. Şu kurabiyelerden hangisini istiyorsa şunlardan arasına koysun.
Ben de şundan koyacağım.
Elmalı kurabiye koyuyor bu arada. Tuzludan hiç koymayacak mısın?
Yok.
Aslında bir tane daha al. 2 yeter mi kahvaltı için?
Yeter.
Tamam.
Şimdi artık gidiyorum.
Kahvaltı hazır.
Evet.
Hadi bakalım.
Şunu şöyle içine.
Bugün ilk gün olduğu için belli şeyleri almış. Tuana, fizikten föy falan aldın mı? Yapamadığın soruları belki hani fizik dersin varsa sorarsın.
Fizik dersim yok. Bugün benim doğru düzgün hiçbir dersim yok aslında.
Bugün yok mu? Ama hani yanına.
Sadece 2 tane geometri, bir tane de öğleden sonra kimya var.
Hı hı.
Onun dışında beden, kulüp,
Hı hı. Kulübümü değiştireceğim demiştim. Bugün onu mutlaka söyle.
onu değiştirdim.
Ha, değiştirdin mi?
Evet.
Tamam. Eğer bedende falan bir şey yapmıyorsanız hani yanına alabilirsin föylerden.
Şuraya almam sanırım.
Hani ya da alacağım bir şey varsa çözmek için falan.
İlk gün bir gideyim bir göreyim.
Tamam.
Tamam. Şimdi yavaştan çıkacağız artık.
Tuana da hazır.
Saat 23 geçiyor.
Tamam.
Daha var.
Tamam.
Çıkarıyorum artık.
Ha, geceleri mi takacaksın lastikleri sadece yatarken? Çünkü yatarken uzun bir süre aslında geçiyor arkadaşlar. Diş lastikleri var Tuana'nın. Sanırım gece takması daha mantıklı. Çünkü 12'de yatsa sabah saat 7'ye 8'e kadar yatıyor sonuçta. 8 saat takmış oluyor. Mantıklı.
Çok ağır yapıyor.
Ağrı yapması gerekiyor ama. Çünkü neden? Çenen düzelecek. Kemiğin düzeliyor. O yüzden mecburen ağrıyor. Tabii kemik düzelmesi için şart.
Son olarak yanıma kulaklığımı da alıyorum ve artık montumu giyip çıkacağım. Yani yapacak bir şey yok. Okul artık başladı tekrardan. Bakalım inşallah hepimiz için güzel bir dönem olur. O zaman yavaştan artık çıkalım. Arkadaşlar montumu da giyeyim. Artık yavaştan kaçacağım. Oy.
Ay kapı açık kaldı. <laughs> Kapıyı kapatalım. Allah zihin açıklığı versin. İkinci dönem zımba gibi olalım. Eflin'e de aynı şeyi söyledim arkadaşlar. Hepinize söylüyorum.
Ya gidiyoruz.
İkinci dönem başladı. Tuana artık 11. sınıfın ikinci dönemi. Eflin de 6. sınıfın. Tuana için daha önemli bir süreç başladı aslında. Şu anda 11'in bütün derslerini halletmesi gerekiyor. Eflin de 7. sınıf olacak. Artık LGS ön hazırlık olacak. O yüzden ikisi için de böyle tam tempolu, tam çalışmalı güzel dönemler başlıyor. İnşallah sizler için de öyle olur. Allah zihin açıklığı versin hepinize.
İnşallah.
Kolaylıklar diliyorum şimdiden. Bakalım Allah zihin açıklığı versin anneciğim.
Görüşürüz.
İyi dersler. Senin arkadaşlara söylemek istediğin birkaç not var mı?
Hepinize başarılar.
Başarılar, güzel bir dönem olsun inşallah. İkinci dönem daha hızlı geçiyor bu arada arkadaşlar.
Yani yaz olduğu için.
Yani yaz olduğu için birinci dönemden çok çok daha hızlı geçiyor. O yüzden herkes ne yapsın? Herkes hakkıyla derslerini çalışsın. Okula boşu boşuna gidip gelmeyin bence. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın.
Bay bay, hoşçakalın.
Bay bay.